Bu çatışmada sivillerin hedef alınması bizi çok derinden üzdü. Hangi taraftan gelirse gelsin sivillere karşı saldırılar kabul edilemez. En yakın zamanda diyalog yoluyla kalıcı ve adil bir çözümün bulunması için hep birlikte çalışalım. İnsanlığın en eski yerleşim alanlarından birisi olan bu coğrafyadaki bu çatışmanın son bulması bütün dünyanın sorumluluğudur. Bu konuda bizler de bu sorumlulukta en üst seviyede görev almaya hazır bir milletiz. Tarihi boyunca insanlar bir araya geldikleri ve işbirliği yaptıkları zaman akıl almaz işlere imza atmışlardır. Bugün burada mega şehirlerin hemşeri ve yöneticileri olarak biz de gelecek nesiller için bir araya gelerek bir adım atmalı ve daha yaşanabilir şehirleri nasıl inşa edebileceğimize dair bir diyalog başlatmalıyız. Mega şehirlerin küresel cazibesi arttıkça bu şehirler göç almaya ve giderek artan bir hızla büyümeye devam edeceklerdir. Şehirlerimizde tıpkı her büyük şehirde olduğu gibi trafik, hava kirliliği, atık yönetimi gibi somut sorunlar var.